Merhaba, bu videoda Tunus'a yaptığımız 12 günlük gezinin görüntülerini göreceksiniz. Başkent Tunus'tan başlayan Susa, Kayravan, Elcem, Mehdiya, Matmata, Tataouine, Cerbe Adası, Bizerte, Hamamet, Nabul gibi şehirlerin görüntüleri fotoğraf ve video şeklinde gelecek. İyi seyirler diliyorum. Tunus ile ilgili sorularınız olursa da yorumlara yazabilirsiniz. Yer yer videolar, yer yer fotoğraflarla bu güzel ülkeyi anlatmaya çalıştım. Fakat daha fazla detayı web sitemde bulabilirsiniz. Nasıl gidilir, nerede kalınır, ne yenilir, ne içilir gibi şehir şehir anlatımlar yaptım. Burası Roma'dan kalan çok büyük bir amfiteyatro. Roma'daki Kolezyum'dan sonra dünyadaki ikinci büyük amfiteyatro olarak biliniyor ve Roma'daki kadar görkemli ve zannediyorum ondan daha sağlam bu yüzyıla kadar gelmiş.
Bakar mısın?
Roma'daki Kolezyum'un aksine çok sıra beklemenize gerek yok ve sadece 12 dinara bu harika yapıyı gezebilirsiniz.
Ay nereye gidiyor? Ay, ay ötekiler de gidiyor. Eyvah eyvah. Oo, bakar mısın İnce anne? Çok kötü.
Devasa Kolezyum'da arenadayım. Şimdi şöyle etrafı göstereyim, bir yandan da anlatayım. Arena. Arena ne demek? Kumlu kaplı yer, kumlu alan anlamına geliyor. Neden bu adı aldığına gelince şöyle. Gladyatör dövüşleri yapıldığı zaman gladyatörler çoğu zaman vahşi hayvanlarla savaşırdı. Çoğu zaman da birbirleriyle dövüştürülürlerdi ve haliyle kan akardı ve ortadaki alan, yani dövüştükleri alan tamamen kanla kaplandığı için yerler kayardı. O yüzden kum döşemişler ki yeri kanı emsin. O yüzden kumlu alan anlamına gelen bu arena kelimesi daha sonra tüm bu yapıların adı olmuş.
Bizim kaldığımız evin sokağı. Şuraya bakar mısınız? Bir bu tarafa gidiyor, bir bu tarafa gidiyor. Tam karşısı bizim ev. Bir sonraki şehrimiz Kayravan. Kayravan şehri Mekke, Medine, Kudüs'ten sonra İslamiyet'teki en önemli dördüncü şehir olarak gösteriliyor. Bu geldiğimiz yer Kayravan şehrinde böyle bir üst katta, evin üst katı gibi zannettik. Hatta biz kapısını ev zannettik, evin girişi. Halbuki burada bir kuyu var, su kuyusu. Deve var şurada. Birazdan onu deve dönecek ve su çıkartacak. Ay çok hoş da bir şey değil ya bu. Böyle sürekli dönen bir hayvan. Kayravan'daki Ulu Cami oldukça gösterişliydi. Bahçesi çok huzur vericiydi. Hemen yanındaki mezarlıkla kale duvarları çok güzel bir fotoğraf karesi veriyordu bize. Orada da bir çizim yaptım ve sıradaki şehrimiz Matmata'ya doğru ertesi gün yola çıktık. Matmata'nın yukarıdan görünüşü böyle. Şu siyah küçük noktalar aslında ev. Berberiler evlerini toprağın altına çukur kazarak yapıyorlar. Yani mağara evlerde kalıyorlar. Burayı meşhur eden de Star Wars'un burada birkaç sahnesinin çevrilmesi olmuş. Biz de Berberilerin evlerine benzeyen bir otelde kaldık. Yani eskiden evmiş, otele çevrilmiş. Ama tabii ki bizim kaldığımız otel oldukça imkanları geniş, rahat, lüks bir oteldi. Detaylarını web sitemde anlattım.
Burası Star Wars'un iki farklı yıl içinde çevrildiği Yer burada çevrilmiş. Burası Luke Skywalker'ın eviymiş hatta. Filmin müdavimleri, sevenler hatırlarlar. Tabii.
The Star Wars Movie Decor. Welcome. Mesdames et messieurs, bienvenue à l'hôtel Tunis. Nous espérons
Star Wars filminin çevrildiği mağara evdeyiz şu anda. Geldik. İşte kostümün bir parçası burada sergileniyor. Şöyle, bu da Tunus'ta nerelerde çevirdiklerine dair bir harita ve film çekimlerinden fotoğraflar. Biz şu anda tam buradayız. Tam buradayız. Hatta ben şu anda bu odanın içindeyim. Buradan <laughs> sesleniyorum size. Filmin dediğim gibi hastaları var ve müptelaları var. Defalarca seyredenler var. Onlar için çekiyorum bu videoyu. Buradan bakınca alelade bir köy gibi görünüyor ama mesela ben şimdi şöyle bir yürüdüm, bir geldim. Aa, bu da ne? Bakın burada evler böyle yerin altına inşa edilmiş şöyle. Az önce aşağıdan gördüğümüz Luke Skywalker'ın evi, Star Wars'ta kullanılan iki tane 76'da ve 2000'de çevrilen Star Wars'ta kullanılan yapı. Bakın normal olarak yürüyoruz. Burası normal böyle düz yol. Ama evleri böyle toprağın altına yapmışlar ki daha da alta girdik oda olarak. Yani odaları görmek için daha da aşağıya indik. Bizim kaldığımız otel de aynı şekilde mimarisi. Bu da normal herhangi bir kullanılan ev. Hiç böyle bir otogar görmüş müydünüz? Burası çölün ortasında, boşlukta, neredeyse hiçlikte bir otogar.
Gerçekten güzel.
Ve bizden Tataouine'e yolculuk başladı.
Sıradaki şehrimiz tam bir Berberi kasabası Tataouine. Tataouine Tunus'un güneyinde, Libya sınırına yakın ve çöle yakın bir yer, Sahra çölüne yakın bir kasaba. Tunus'ta gördüğümüz en otantik, en eski şehir burasıydı. Buraya gelme sebebimiz de Berberilerin
Yaşantılarını görmek ve kısar denilen yapıları yerinde görmekti. Tabii onun da bir Star Wars'ta bağlantısı var. Kısar Sultana denilen yere geldik. Burası Tataouine şehrinde Kısar denilen yapılardan bir tanesi diyeyim. Çünkü her köyün bir kısarı varmış. Kısar dedikleri şey Arapçada kalenin çoğulu olan bir kelimeymiş bu. Sanki biz kısar deyince hisar falan böyle çağrıştırdı. Neyse, bunlar her köyün bir kısarı varmış ve tahıllarını depolamak için bunları yapmışlar. Buradaki kısarlar 14. ve 15. yüzyıldan kalan kısarlar. Tabii ki şimdi kullanılmıyor. Artık teknoloji var. Bu odalara da gorfa deniyormuş. Kısarlar böyle 4 kata kadar olabiliyor. İşte karşıda 4 kat var, 3 kat var ve aşağıya doğru alt katlara da inenler var. Böyle. Burayı özel kılan ve en bakımlılarından bir tanesi de burasıymış. Çünkü Star Wars'ta bir takım sahneler burada kullanıldığı için kölelerin evleriymiş daha doğrusu. Kölelerin evleri sahneleri burada çevrildiği için az bir şey bakım yapılmış. Selamünaleyküm.
Selam.
Geldiğimiz bu köyün adı Şinini. Cehenini diye yazılıyor. Şinini diye telaffuz ediyorlar. Burası 12. yüzyıldan kalma bir yerleşim yeri, bir köy. Ve kayaların içi oyularak yapılmış. Hurma ağaçları ve onların yapraklarıyla duvarlar, kirişler yapılmış ve tabii ki işte bu yöreden çıkan taşlarla da örmüşler. Bu cami ise 13. yüzyılda yapılmış. Köyde şu anda 60 tane aile yaşıyormuş. Ama bunlar da zaten turizm gelirleri olanlar, yani burada kafe işletenler gibi kişiler. Köyün tamamı aşağıdaki düzlükteki köye yerleşmiş. 2006 yılına kadar burada şebeke suyu buraya kadar gelmediği için insanlar yıkanmaya aşağıda bir şelale varmış, oraya gidiyorlarmış.
If you want to look here, my shop.
Sıvı sabunluk baksana yapmışlar diyorum şey.
Bunlar şey ya, yağlık, sirkelik veya şey
Not expensive, madam, for you.
Evet.
nar ekşisi koy.
Yağdanlık şeyleri. Ben de sabunluk şeyleri.
Bence çok güzel aslında.
İşte böyle geldiğimiz bu köy görüntülerini size aktarmaya çalıştım. Birkaç kere söyledim ama çok sıcak olduğu için çekmek zor oluyor. Yoksa gönül ister ki daha düzgün video çekeyim.
Çöllerden denizlere gelme vakti. Şimdi geldiğimiz yerde Cerbe Adası. Bu ada karaya bir otoyolla da bağlı aynı zamanda. Tam bir turistik ada. Zaten Avrupalıların da gözdesi. Tam kafa dinlemelik yer. Hem kültürü hem denizi, havasıyla gerçekten çok güzel bir yerde. Otel, restoran, kafe, her türlü imkan var ve tertemizdi. Adadaki Erreyha köyü de bir sanat, açık hava sanat galerisi gibiydi. Burada aynı zamanda Yahudiler de yaşadığı için cami ve sinagog yan yana. Sinagoga da gittik. Detaylarını yine söyleyeceğim. Web sitemde anlatıyorum. Bu ada aynı zamanda Osmanlı izlerini yakından görebileceğiniz bir ada. Hamam, cami, kervansaraylar, hatta Osmanlı'dan kalma mezarlar bu şehirde görülebiliyor.
Cerba'da bir Osmanlı mezarlığı.
Tabii yazmaz
Morning. You come from Ukrainian?
Eriha Adası'nın, Eriha şehrine geldik. Cerba Adası'nın içinde bir köy burası. Afrika'daki en eski bir sinagog da var burada. Bu adada zaten hem Araplar hem Berberiler hem Yahudiler bir arada yaşıyor. Mesela koşer restoranlar vardı. Koşer nedir bilmeyenler için Yahudilerin yemeğini, hani biz nasıl helal yemek diyoruz, onlar da koşer diyor. Öyle. Şimdi biz bu adanın duvar süslemelerini ve bu adanın içindeki bu köyün süslemelerini görmeye geldik. Sen de bizimle mi geziyorsun? Dümdüz beyaz duvarları böyle 2021 yılında dünyanın her yerinden gelen ressamların katkılarıyla boyamışlar. Her biri kendi özgün çalışmasını yapmış ve köy bir anda popüler hale gelmiş. Görüyorsunuz herkes fotoğraf ve video çekiyor bizim gibi. Sadece burayı görmek için geliyorlar zaten insanlar.
Si vous voulez jeter un coup d'œil aussi, if you want to make some photos, it's possible.
<laughs> Çok güzel. Hello. Bu kez geldiğimiz sahil kasabası da Avrupalıların gözdesi Hammamet.
Uzun sahil şeridinde lüks otel kompleksleri varmış fakat biz bunları görmedik. Amacımız çünkü tarihi, kültürel bir gezi yapmak olduğu için kalenin ortasındaki eski Medina'yı gezdik. Tabii ki sahilde oturup bir soluklandık, bir şeyler içtik. Ama kaleye çıktık, sokaklarda gezdik. Daha sonra da Nabul şehrine gittik. Nabul'da öğlen yemeğimizi yedik ve oradaki çömlekçileri, seramikçileri gezip sonra başkente geri döndük. Ertesi günde Bizerte şehrine gitmek üzere yola çıktık. Bizerte de Afrika kıtasının en kuzeyindeki şehir. Buraya gitme amacımız aslında tam kıtanın kuzey noktasına denk gelen Cape Angela denilen noktaya ulaşmaktı. Ve bir saatlik taksi yolculuğuyla oraya ulaştık.
Burası Afrika kıtasının en kuzey noktası olarak belirlenmiş. Coğrafi işaret olarak da orada bir tabela var. Oraya kadar gitmeye çalışıyoruz biz şimdi. Yaklaşık bir saattir Bizerte şehrinden taksiyle buraya kadar geldik. Şimdi de tam son noktaya kadar gidiyoruz.
Afrika'nın en kuzey noktasına doğru da böyle kumlu yerlerden gidiyoruz. <laughs> Bir kuzey buz denizi, bir de Afrika'nın sıcaklarının en kuzeyi. Ama çok güzel deniz ya. Wallpaper aynen. Az kaldı. Haydi kızlar.
Birazdan boyamaya başlayacağım. İşte burayı çizdim. Az kalsın söylemeyi unutacaktım. Tunus İbni Haldun'un da doğduğu yer. Burası da onun evi. Evi bulmak biraz zor oldu çünkü tabela yoktu. Ara sokaklarda ama neticede bulduk. Ve şehirde tüm şehri yukarıdan görebileceğiniz çok tatlı kafeler var. Ara sokaklarda dolaşırken bir şekilde o kafelerin de yolunu bulabiliyorsunuz. Tabii ki oraya çıkıp oradan da bir fotoğraf çekmek farzdı. Şehirdeki ara sokaklardaki minareler çok hoş. Resmimi tamamladığım için de mutluydum ve bir tatlıyla ağzımızın tadı yerine gelince şehir gezimizi Barbaros Hayrettin, Mustafa Kemal Atatürk ve Türkiye caddelerini bularak tamamladık. Dilerseniz siz Bardo Müzesi'ndeki mozaikleri de görmeye gidebilirsiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Görüşmek üzere. Videoyu neşeli bitirelim istedim. Hamamet'te denk geldiğimiz düğün alayı görüntüleriyle size hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.
Düğün alayı.